Neden alkış alan bir isim de vardı aslına bakarsanız. Pek çok siyasi kutlama mesajı yayınlandı ama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın mesajı biraz farklı değerlendirildi. Sosyal medyada gerçekten yoğun ilgi gördü. Kısa süre içinde 5 milyondan fazla kişi izledi İçişleri Bakanı'nın mesajını. Gelin izleyelim.
Sevgili vatandaşlarım, Cumhuriyetimizin 100. yılına ulaşmanın büyük mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Bağımsızlığımızın nişanesi, Cumhuriyetimiz Türkiye yüzyılının ilhamı, büyük ve güçlü Türkiye hedefimizin miladıdır. Çanakkale'de ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyen kararlılıktır Cumhuriyet. İstanbul'un işgalinde boğazı yaran düşman gemilerine bakıp geldikleri gibi giderler diyen iradedir. Büyük taarruzda vakit tamam, İnşallah zafer bizimdir diyen inançtır Cumhuriyet. En büyük eserini gençlere emanet eden ve Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını, aziz vatanımız için fedai can eyleyen şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Bir asırdır değişmeyen heyecanımız ve inancımızla Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.